Evet arkadaşlar merhaba. Bu derste olasılık konusu işleyeceğiz arkadaşlar. Olasılık konusu. Bir sınıfta sınıf başkanlığı için kura çekilecektir. Başkanlık için Aslı, Burak, Can ve Derya aday olmuştur. 4 kişinin adı birer kağıda yazılarak bir torbaya atılmıştır. Torbadan rastgele seçilen bir kağıtta adı yazılan kişi sınıf başkanı olacaktır. Olası durumları belirleyelim diyor arkadaşlar. Olasılık. Kaç olasılık vardır arkadaşlar? 4 olasılık. Neden? Çünkü 4 tane kişi vardır arkadaşlar. Deneye ait olası durumları belirleyin. Bir paranın yazı ya da bir paranın havaya atılmasında ne gelebilir? Yazı gelebilir ya da tura gelebilir. Yani iki tane olası durum vardır arkadaşlar. Bir zar atıldığında üst yüzeye gelen sayı ne olabilir arkadaşlar? Zar atıldığında üst yüzeye gelen sayı nedir? 1 olabilir. 2, 3, 4, 5, 6, yani 6 farklı olası durum vardır arkadaşlar. Üzerinde 1'den 20'ye kadar olan sayıların yazılı olduğu bir torbadan rastgele bir kağıt seçilmesi. 1'den 20'ye kadar kaç durum vardır arkadaşlar? 20 farklı durum, olası durum vardır arkadaşlar. Olasılık konusu. Durum vardır arkadaşlar. 3 mavi, 2 kırmızı, 4 beyaz top arasından rastgele bir torba seçilmesi arkadaşlar. Bir top çekilmesi ve bir top seçilmesi. Toplamı nedir arkadaşlar? 3, 2, 4. Yani 9 farklı olası durum vardır arkadaşlar. Baktığımızda arkadaşlar bu oyunda oyuncular şekilde verilen çarkı döndürüyor. Ve çark durduğunda okun gösterdiği sayı kadar puan kazanıyorlar. Buna göre bu deneye ait olası durumları belirleyiniz. Kaç tane durum vardır arkadaşlar? 1, bakın 2, 3, 4, 5, 6. Yani 6 farklı yüz vardır. 6 farklı olası durum vardır arkadaşlar. Arkadaşlar kahverengi bir sınıftaki öğrenciler kahverengi gözlü, mavi gözlü, yeşil gözlü öğrenciler varmış. Göz rengiyle ilgili olası durumlar nelermiş? Kahverengi K ile gösterelim. Mavi M ile, yeşil Y ile. Yani 3 farklı olası durum varmış arkadaşlar. Olası durumlar bu şekilde arkadaşlar. Peki olası durumların değerlendirmesini arkadaşlar. Olası durumları değerlendireceğiz. Bir torbada 3 mavi, 3 kırmızı, 4 yeşil top vardır diyor. Olası durumları değerlendirelim. En fazla top hangi top? Yeşil top. O halde en fazla gelme olasılığı ne? Yeşilin gelme olasılığı en fazla. Mavi ve kırmızının gelme olasılığı torbadan çektiğimizde eşit. Yeşilin gelme olasılığı nedir? Yüksek arkadaşlar. Çünkü yeşil daha fazla. Onun için yeşilin gelme olasılığı fazla.
Nedir arkadaşlar? Kırmızının ve mavinin gelme olasılıkları birbirine eşit arkadaşlar. Bir yarışmadaki 10 kutunun 4'ü boş, 6'sı dolu. O halde dolu gelme olasılığı daha fazla. Neden arkadaşlar? Dolu kutu sayısı daha fazla olduğu için. Bir zar atıldığında üst yüzeye gelen sayının tek veya çift olma olasılıklarını karşılaştırınız. Bir zar atıldığında arkadaşlar tek sayılar 1, 3 ve 5'tir. Çift sayılar 2, 4 ve 6'dır. Yani 3 tane tek, 3 tane de çift. Yani olası durumlar nedir? Birbirine eşittir arkadaşlar. Şu birbirine eşittir. Bir sınıfta bulunan 20 öğrenciden 12'si kızdır. 12'si öğrencimiz kız öğrencimiz. 8 öğrencimiz erkek öğrencimiz. Bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı daha az. Neden arkadaşlar? Çünkü erkek öğrenci sayısı daha az. Bir torbada 5 pembe, 9 beyaz, 6 mavi silgi varmış arkadaşlar. Hangi renkte olma olasılığı daha fazladır? 9 beyazın daha fazla. Neden? Beyaz top sayısı daha fazla olduğu için arkadaşlar. Burada sayıya bakıyoruz arkadaşlar. Sayı fazla ise olası durumda gelme olasılığı daha fazladır. Evet arkadaşlar. Bizim esas konumuz olma olasılığı. Arkadaşlar diyor ki bir sınıftaki 25 öğrencinin isimleri birer kağıda yazılıyor. Sınıf temsilcisi olma olasılığını bulunuz diyor. Arkadaşlar olasılık bir olayın olma olasılığıdır. Ve 1 bölü n ile gösteriliyor olasılık değeri. Bu önemli. Bir olayın olma olasılığıdır. 1 bölü n ile gösteriliyor arkadaşlar. 25 kişi ise 1 bölü 25'tir herhangi bir öğrencinin seçilme olasılığı arkadaşlar. Evet, sorumuz şu. Bir madeni para havaya atıldığında paranın tura gelme olasılığı. Bir madeni parayı attık arkadaşlar. Ne oluyor? Ya yazı gelebilir ya da tura gelebilir. Yani iki farklı durum vardır. Tura bir tane olduğu için 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Yani şu bir istenen olasılık 1 bölü 2 arkadaşlar.
Bir zar atıldığında üst yüze gelen sayının 5 olma olasılığı zar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 farklı yüzü vardır arkadaşlar. 5 olma olasılığı 5'ten bir tane var. 1 bölü 6 olasılık arkadaşlar. Bu. <coughs> Bir tane 5 var. 6 tane durum söz konusu arkadaşlar. 1 bölü 6. Devam ediyorum arkadaşlar. Ömer bir koşu yarışına katılmıştır. Bu koşu yarışına toplam 5 kişi katılmıştır. Yarışı Ömer'in kazanma olasılığı. Bir tane Ömer'den bir kişi var. Toplamda 5 kişi var. 1 bölü 5 arkadaşlar. İstenen durum bölü toplam durum arkadaşlar. İstenen durum bölü toplam durum. Diğer bir soruya geçiyorum arkadaşlar. Burada bir A, B, C, D olmak üzere 4 seçenek varmış arkadaşlar. A, B, C, D olmak üzere test sorusunda 4 seçenek varmış. Doğru cevaplama olasılığını bulunuz. Bir tane doğru cevap vardır. Tamamı soruların 4 seçenek vardır. Bir seçenek doğru. Toplamı 4 seçenek 1 bölü 4 arkadaşlar. Doğru cevaplama olasılığı 1 bölü 4. Çarkta kaç tane renk var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane renk var. Mavi gelme olasılığı neydir? Bir tane mavi var. O halde olasılığım nedir? 1 bölü 8. İstenen durum 1. Bir tane mavi var. Tamamı 8. 8 tane farklı renk var. 1 bölü 8 arkadaşlar. Arkadaşlar bir olayın olma olasılığı istenen durum bölü tüm durumlar. İstenen durum bölü tüm durumlar, bu önemli. Bir zar atıldığında üst yüze gelen sayılar nelerdir? 1, 2, 3, 4, 5, 6. İstenen durum burada ne? 4'ten büyük ya 5 ya da 6 olabilir. 2. Tüm durum 6. 2 bölü 6. Arkadaşlar sadeleştirme yapabiliriz. İkisini de 2'ye bölebiliriz. 1 bölü 3 arkadaşlar.
Geçiyorum arkadaşlar. 1 bölü 3 dedik. Bir madeni para atıldığında paranın yazı gelme olasılığı. Ya yazı gelebilir ya da tura gelebilir. Tüm durumların sayısı 2. İstenen durum 1. 1 bölü 2 arkadaşlar. Bir zar atıldığında sayılar neler gelebilir? 2, 3, 4, 5, 6. 3 olma olasılığı bir tane 3 olduğu için istenen 1. Tamamı 6, 1 bölü 6 arkadaşlar. 3 olma olasılığı 1 bölü 6. Bir zar atıldığında 3'ten küçük olma olasılığı diyor arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6. 3'ten küçük ne olabilir? Ya 1 olabilir ya da 2 olabilir. 2 farklı durum var. Tamamı 6. 2 bölü 6. Arkadaşlar sadeleştirme yapabilirim. Yani 2'ye bölebilirim. 1 bölü 3. Arkadaşlar dersimiz burada sona eriyor. Hoşçakalın arkadaşlar.